Biz de bir oturduk bunun bir sohbetini yaparken dedik ki bizim mizah grubu arkadaşlarla e, hani bugüne bakalım, hani bugün ne var ne yok falan gibi bir sohbete dayadık. E, dedik ki yani nasıl görmek istersin futbolu ileride, nasıl olsun istersin? Öncelikle herkesin içinden geçeni söylediği e, bir şekilde hani görsek nasıl olurdu? Çünkü hani biz de genelde futbolcu röportajları maç çıkışında önümüzdeki maçlara bakacağız. Aslında şanssızdık, saha şöyleydi e, e, falan, yani genelde aynı cümleler kurulduğu için dedik ki bir tane onlar da içinden geleni söylüyorlardı. Biz böyle iyice içinden gelen bir futbolcu yapsak, yani kendi gerçeklerini söylese nasıl olur diye. Önce bir maç çıkışındaki futbolcu e, görüntülerini görelim. Bakalım neler söylemişler. Sonra bizim gerçekçi futbolcuya bakalım.
Üzgünüz yani. İnşallah önümüzdeki haftalarda da galibiyetlerle başlayacağız.
Böyle şeyler olur.
Sahamızın zemini bizi çok rahatsız ediyor.
Zemin ve hava şartları çok ağırdı.
Yağmurdan dolayı çok zor şartlarda bir futbol oynadık.
İlk yarı rüzgara karşı oynadık.
Bugün kısmet değilmiş. Kazanabileceğimiz bir maçtı da kaybedebilirdik.
Garip bir maç oldu aslında yani.
Daha iyi işler yapacağımıza eminim.
Ee, şanssızız, e, üzgünüz. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Önümüzdeki maçlara bakmak zorundayız.
Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Bundan sonraki maçlara bakacağız artık.
Önümüze bakacağız.
Önümüzdeki maça hazırlanacağız.
Önümüze bakacağız.
Artık önümüze bakacağız.
Her hafta önümüze bakacağız diyoruz ama biz şapkamızı önümüze koyduk. Her şeyin bilincindeyiz.
Evet. Şimdi de bizim içinden gelen fazla dobra bir e, futbolcu arkadaşımıza röportaj yapılıyor. Onu da izleyelim, buyurun.
Dediğin gibi üç puan sevindirici vallahi.
Çok teşekkürler. Altan, Altan beş dakikanı rica edebilir miyiz?
Eyvallah, sağ ol.
Ee, Altan, çok kritik bir maçtı. Ee, maç öncesinde çok büyük beklentiler vardı fakat beş birlik hiç beklenmedik bir sonuç. Ne söylemek istersin?
Bence maçın skoru beş bir olmamalıydı. Biz yedi sekiz tane rahat yerdik diye düşünüyorum. Şans bizden yanaydı.
Peki kendinle ilgili neler söylemek istersin?
Valla yani ben üzülmedim yani skora. Yani takım üç yemiş beş yemiş beni çok fazla ilgilendirmiyor. Ben kendi golümü attım, kendi kurtardım. Onun için geri kalanı takımın diğer kısmı düşünsün yani arkadaşlar.
Peki izlemeyenler için golünü anlatır mısın?
Var, anla ya, benim de hatırlamadım bir gol yani sağ taraftan sağ taraftan bir top geldi önüme, bomboştu. Ayağım değdi yani benim yani yanlışlıkla karede boştu girdi. Ama beleş beleş hani golümüzü attık. Arkasına duracağız tabii golümüzün yani.
E, ligde oldukça sıkıntılı günler geçiriyorsunuz. Nedir sence olmayan?
Vallahi aslında olmayan bir şey yok. Bizim takımın potansiyeli belli. Yani çok büyük bir beklentiye içine girmesin seyirciler. Çünkü ben açık konuşayım. Yani bizim takım yani bu sene ligde kalırsa, düşmezse taraftarları öpüp başına koysunlar yani. İster beş yüz desibel bağırsınlar, isterler meşale yaksınlar, isterlerse üç boyutlu görsel hazırlasınlar. Yani bizim olup olacağımız bu kadar yani, ben söyleyeyim. Bir de böyle hazırlanarak biz de sorumluluk altına sokuyorlar. Biz yine karşılığını alıyoruz tabii. Hani ben iyi kazanıyorum açıkçası. Onlara oluyor olan yani, yazık yapmasınlar diye düşünüyorum. Ne oldu ya?
Peki sen kendi performansını nasıl değerlendiriyorsun? Memnun musun oyunundan?
Abi Yani çok şahane, ahım şahım bir futbol oynamıyorum. Yani benim oldum olacağım bu yani benim. Şu an performansımın yüzde yüzüyle oynuyorum. Yani benim için böyle bu çocuk patlar diye falan ümitlenenler varsa yani kendileri yüz biliyorlar. Benim patlayacağım falan yok. Patlasam da nereye patlayacağım? Kime patlayacağım yani? Hani en fazla ben kulübün elinde patlarım yani.
Peki Altancığım, çok teşekkür ediyoruz sana. Yorgunsundur, seni şimdi tutmayalım. Çok teşekkür ederiz.
Bak bugün kampta acayip bir şey öğrendik. Şaka öğrendik. Bak şimdi şey, şey, bak kulağa bak şimdi. Bak bak.
Oh!
<laughs> Ah, işte değil mi? Acıyor değil mi? <laughs> Salih abilerle beraber yapıyoruz birbirimizi kampta acayip oluyor.
Evet, çok acıyor ama.
Hadi iyi, iyi şeyler.
Teşekkürler. Ee, söz tekrar sizde.
Evet, reklamlara geçeceğiz. Beyaz Show devam edecek ama az sonra futbolla ilgili bir V T R'miz daha var. Bu hep spikerlerin kullandığı deyimler vardır. Ee, Ahmet Sağkanat'a kendini unutturdu falan diye. <laughs> Gerçekten de unutturmuş ve beş senedir hatırlanmayan bir futbolcunun <laughs> bir futbolcunun da V T R'si var. Önce reklamlar, sonra Ümit abiyle ıslak mendille devam edeceğiz efendim. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.